Merhaba arkadaşlar, bugün size maddelerin suda çözünme deneyini yapacağız. Malzemelerimiz potasyum hidroksit, mangan dioksit, kalsiyum nitrat ve bakır nitrat. Bunları beherlerimize koyuyoruz birer kaşık. Kaşığını temizliyoruz. Ve sularımızı ekliyoruz. Sen de ekler misin şunu? Tamam, onu ben eklerim. Potasyum hidroksit suda çözündüğünde bir ısı ortaya çıkardı. Biraz da karıştıralım. Ve potasyum hidroksitin suda çözünen bir madde olduğunu öğrendik. Mangan dioksit de aynı şekilde ısı ortaya çıkardı. Gördüğünüz gibi. Kalsiyum nitrat gördüğünüz gibi tamamen çözülmüş. Ve bakır nitrat ile çözüldüğünü görüyoruz.